Herkese
Merhabalar.
bugün asla yapamayacağımız şeyleri yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Zaten yukarıda da yorumlar var. Bize ne çıktı hakkında. Burada ilk kim yapacak onu daha belirlemedik. Şimdi gidiyoruz, gidince size haber veririz.
Ve konuğumuzu gösterelim.
Konumuz ben. Halil.
Halil Karacan.
Halil.
Evet arkadaşlar, şimdi markete iniyoruz. Markette görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Yoldayız.
Bu arada Halil'e kışkırtma çekeceğiz. Yoksa. Ne oldu?
<laughs> Halil'e kışkırtma çekeceğiz dediniz markette.
Ya
Yo. Halil İşko.
patates.
<laughs>
Vallahi izlerim ha videoyu. Hayır ya, yok öyle bir şey.
Neyse arkadaşlar, biz şimdi markete ışınlanıp geliyoruz.
Orasını bipler.
Hadi koşun koşun.
Bence bu siyaha benziyor değil mi?
Siyah benziyor evet.
Yeşil bunda. Şu benziyor şu. Evet, ben bunu alacağım.
Heh, bak. Benim içecek.
Renkli şu.
Yeşil. Alıyor mu? Al.
Bir dakika.
Sprite de alabilirsin sen.
Yok, ben şey maddelerimizi yapalım sonra. Evet arkadaşlar, şöyle bir süt aldım.
Ama şu fiyatı ne kadardı?
Ben ona bakamıyorum o şekilde. Orada yazıyor fiyatları.
Çok pahalı. Aşırı pahalı yani.
Evet arkadaşlar, şimdi Halil söyleyecek, haberiniz olsun, bir dakika.
Geldik. Abi. Market nerede? Sana market.
Abi hangi yıldayız?
25, 2025.
Hadi sen hoş geldin.
Söyle.
Abi hangi yıldayız? Hangi yıldayız ben unuttum da.
Ne?
Hangi yıldayız abi? Hangi yıl?
2025'teyiz şu anda.
İlk başta kandım bir başka.
Arkadaşlar görevleri yaptık. Hayır.
Sayra'nın görevi yok.
Aa evet.
Evet, Sayra'nın da.
Şimdi benim bir tek arabaları ıslatma görevim kaldı.
Islatma görevi kaldı.
Onun dışında diğer hepsini bitirdik.
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Yani artık senin için o kadar çok uğraştık ki el aleme rezil olduk.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
İzleyince anlayacaksınız.
Arkadaşlar. Ege Karacan kanalına da abone olmayı
Abone olun, bay bay. Arkadaşlar biraz video kötü olmuş.
Arkadaşlar.
Çünkü biz videoyu başlatmayı unutmuşuz önceden.
Evet. Unutmuşuz.
Sonra yaptık ve orada bir adam vardı yani.
Yaptık.
Çok tehlikeliydi ve Halil oraya sordu yani.
Evet. Evet. Adam orada köpeğe bakıyor ama bize sesleniyor gibi baktı böyle.
Evet ve bizi takip etti.
Evet. Değişik bir tipi vardı.
Ya arkadaşlar videonun kalitesi, sesler falan kötü olduysa özür dileriz.
Evet.
Çünkü
Çok
Bizimki kamera
bunu biz
tehlikeliydi.
değil, telefon.
geçen yaz söylemiştik. Bu yaz yapabildik. Yeni buluştuğumuz için.
Neyse.
Şimdi O zaman video bitirelim.
Evet.
Görevleri de elimizden geldiği gibi yapmaya çalıştık.
Geldiği gibi yaptık.
Evet.
Sayra bir tek araba ıslatmayı yapmadı.
Hayır ya, onu yaptım da çekmedik.
Ha, yaptı doğru, çekmedi.
Çekemedik. Çekemedik.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.